Bir gün niyetlendim bir Honda Civic alacağım. Ankara'ya deniz gelen sene. Ben de o sene o arabayı almış duyduk. Su geliyor dendi, bir mutluluktan havalara uçacağız aşağıda. Düğün, bayram, şenlik. Dostlar selamünaleyküm, yeni bir videoda daha bir aradayız. Biraz da hikayelere girelim. Buralara nasıl geldik, ne arabalar gördük, neler geçirdik, ne sıkıntılar yaşadık, bunların hepsini bir bir anlatmak istedim. Bu da öyle bir içerik olsun. İçerik içerik basıyorum. Amaç para kazanmak biliyorsunuz. Tek mevzu o. Şimdi geldik başımızdan geçen kötü arabalara. Bir gün niyetlendim bir Honda Civic alacağım, tamam mı? Lan usta araştırıyorum, araştırıyorum, araştırıyorum. Honda Civic kafaya koydum böyle 96-2000 arası bir efsane kasa Honda Civic alacağım. Oraya gidiyoruz yok, buraya gidiyoruz yok. Ama arabaya öyle bir gönül verdim ki kafaya koydum yani. Ondan başka bir şeye bakmıyorum. Sabitledim. Normalde al sat yaparım bir adam olarak net bir arabaya sabitlemezsin kendini. Birçok araca, markaya, modele bakarsın. Hesabına hangisi geliyorsa, hangi maldan kar edeceksen onu alırsın ama Honda Civic o sıra o kadar böyle kafayı yasladım ki ben Honda Civic alacağım, Honda Civic alacağım. Neyse arıyoruz, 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 bulmaya çalışıyoruz. Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Yok oraya gidiyoruz, arabayı beğenmiyoruz. Arabalar hışır, etraf çok rezil durumda vesaire. Sonunda bir tane araba internette ilana düştü sahibinden de. Yeni gördüm zaten. İlana düştü, hemen ben gördüm. Sürekli güncelliyorum böyle. Araba çok güzel, güvenlik paket, otomatik, 4 dörtlük Honda Civic. Tam istediğim gibi araba, gümüş gri, rengi falan da her şey çok güzel. Zaten fotoğrafları vesaire de çok alımlı, güzel duruyor. Bir işte farın biri değişmiş, diğeri değişmemiş vesaire. Öyle ufak tefek şeyler var. Onları da bir yıkattırıp bir temizleyip biraz makyajla zaten toparladığımız her zaman olan şeyler. Arabayı çok beğendim, hemen aradım. Aradık, konuştuk neyse adamla, şu fiyat olur mu, bu fiyat olur mu, şöyle böyle. O zamanlar tabi bu arabalar da bu fiyatlar etmiyor. Anlaştık neyse adamla 18.5'a bitiririm dedi. Daha altına da vermem falan. Tamam usta dedim, çık gel bakalım arabaya, anlaşalım, anlaşırsak da alalım. İki tane büyü, yani beyanlar o yönde, büyüğüm olduğunu iddia ediyorlar. Bu kadar uzun süre zaten aradık, bulamadık falan. Bunlar benim önümü kesti. Dediler ki pazarlığı biz yapardık, arabayı biz alırdık, şöyle böyle vesaire. Beni olaydan devre dışı bıraktılar. Dediler ki sen adamı ara, konuş, almayacağını söyle, biz tekrar arayalım vesaire. Adam da çocuk değil tabii ki. Danışıklı dönüş olduğunu zaten adam sonunda da anladı. Neyse usta ben aradım adamı. Dedim ki usta ben almaktan vazgeçtim. Adam dedi ki gelecektik hani bakacaktın şöyle böyle ustana göster. Dedim ki vazgeçtim usta, kusura bakma. Bunlar aradı adamı. Aradan bir yarım saat bir saat geçti. Dediler ki usta arabanı işte beğendik, bakacağız şöyle böyle, biz şuradayız, sanayiye çık gel, başkent sanayi. Neyse adam çıktı geldi, arabaya bakıyorlar, etrafını dolanıyorlar. Bana da dediler ki sakın sen arabanın yanına yaklaşma. Zaten konuşman monuşman direkt kendini belli ediyor. Adam ayıkır şöyle böyle. Beni de arabadan uzak tuttular tamamen. Bunlar arabanın etrafında dolaşıyor, kapıları açıyor, kapatıyor, bakıyor. Arabaya baktılar, yok şöyle yok böyle, şudur budur, allem kallem. Dediler ki tamam bitirdik pazarlığı, alıyoruz arabayı. Kaça alıyorsunuz? 18,5. Lan Koyayım ben zaten 18.5'a anlaştıydım. Ne farkı oldu? Hiçbir farkı olmadı. Dedim ki bak araba alınır mı? Büyük olarak adam yerine koyup soru yok değil mi? Araba alınır mı? İlla alınır. Araba çok güzel, şöyle böyle iyi. Çıktık usta notere. Notere gittik. Satışı bitirdik. Adamı götürdüm ta evine kadar bıraktım. Oradan döndüm. Dönerken yolda uğradım. Tatlılarını aldım. Götürdüm bunların tatlılarını verdim. Neyse iyi hoş her şey çok güzel. Böyle yazın sonu falan gibi zamanda o zamanlar hani artık sonbahar dönemleri. Arabayı aldık usta, çok güzel biniyorum. Yürüründe mürüründe böyle bir sıkıntı yok. Ne bileyim rahatsız edecek bir şey yok. Bir ufak tefek sıkıntılar yaşadık. İşte nedir? Gaz kelebeğinde bir sıkıntı oldu. Gaz kelebeğini değiştirdik. Sonra arabanın işte içini komple bir kuaför yaptım. Taban halısını kuaförünü yaptım. Araba cincik gibi çıktı. Dışında işte farlarının pasta cilasını yaptım. Dışının komple pasta cilasını yaptım. Cam filmini çektirdim. Araba cincik gibi oldu ama boncuk gibi gören arabaya aşık oluyor. Araba o modda bir araba oldu. Her şey çok güzel, arabaya biniyorum. Zaten uzun süredir de araştırıyorum, istiyorum. Usta havalar bozmaya başladı. Ufak ufak kış geliyor. Yağmur yağıyor. Yağmur yağdığında birkaç sefer böyle paspasında ufak tefek böyle yaşlıklar hissettim. La usta bu arabanın paspası nasıl ıslandı? Kendi aklımca düşünüyorum ki la ayağımız yaşken mi bindik ki, çok da titiz adamım. Kışın halı paspası streçe saran bir adamım. Diyorum ki bunda başka bir şey var ama neyse biraz daha devam edelim. O yılda hangi yıl biliyor musun? Tam zamanı Ankara'ya böyle çok yoğun yağmur yağdığı bir sene vardı. Böyle her yerin selseli götürdüğü, Ankara'ya deniz gelen sene. Ben de o sene o arabayı almıştım. O araba bende. Neyse döndük yavru kışa doğru. Ben arabaya binmeye devam ediyorum. Daha ilana bile koymadım. Araba o kadar hoşuma gidiyor. O kadar güzel şöyle böyle. Hani hiç altıyla üstüyle işimiz olmadı. Hiç altına bakmadık. Üstünü kaldırmadık vesaire. Araba temiz düzgün diye binmeye devam ediyoruz. Bir de yıkadım parlattım cincik gibi oldu ya. Arabayı binmeye devam ederken usta yağmurlar bir başladı. Deli gibi yağmurlar inmeye başladı. Baya her yeri sular basıyor falan. Bir iki seferinde arabanın çok ciddi altının su olduğunu fark ettim. Dedim ki bu işte bir ipnelik var. Bu kadar su olamaz bu araba. Neyse dedim ki yağmurlar biraz dinsin bakalım, ama yağmurlar biraz dinsin bakalım da bu arabanın içi deli gibi su almaya başlıyor. Lan arabanın içi oldu havuz koyayım, böyle bir şey olamaz. İçine giriyorsun cip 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 cip, ayakkabıları çıkar ayağını suya sok. Biraz da tuzla ayak dinlendir yani. Moto moto arabada. Baktım bu iş böyle olacak gibi değil. Yağmur yağıyor. Akşam işten çıkıyorum farzı misal. Eve gideceğim. Eve gitmeden <laughs> önce benzinliğe gidiyorum. Lan 1 lira atıyorum süpürge, içini suyunu çektiriyorum. Sonra eve gidiyorum. Dedim ki bunun bir an önce hal yol çaresine bakmak lazım. Gittik usta sanayiye. Sanayide neyse baktırıyoruz. Biri dedi ki fitillerindendir usta. Değiştir dedim. Fitilleri yeniledik. Biri diyor ki kanal dolmuştur, temizle usta. Kanalını temizle. Kanal temizle. Biri diyor ki kapı altında kanal havuzunun plastikleri var. Onlar kötü olmuş. Onlar değiştir. Onlar da değiştir. Altına gir, üstüne çık. Yok Araba hala su alıyor, hala su alıyor. Orasını kurcala yok, burasını kurcala yok. Motorun oradan mı alıyor, altından mı alıyor, arkasından. Bagajda magajda su yok. Bagajda falan bir ıslanmıyor. Arabanın üstlerde bakıyorsun, tavanında vesaire, tavan döşemesinde içi bej arabanın. Tavan döşemesinde ne hiçbir şekilde bir ıslanma vesaire yok. Oradan bak, buradan bak falan derken la bulamadık. Arabanın sıkıntısını bulamadık ama artık iyice gönlüm geçti arabadan yani. O cincik gibi duran araba bir gör. Gözümde oldu sanki at arabası. La biniyorum, gidişi hoşuma gitmiyor, duruşu hoşuma gitmiyor. Su alıyor, aldı. Gönlümüz geçti arabada. Orasına bak yok, burasına bak yok. Sanayiye gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. O ustaya gidiyoruz, o bir şey diyor, onu değiştiriyoruz, ona gidiyoruz, o bir şey diyor, onu değiştiriyoruz. Arabanın yoklamadığımız yeri kalmadı. Yok. Hala su almaya devam. Yağmur da hala devam. Kurban oldum, Allah da bırakmıyor. Diyor ki baktın kara, ben daha da karartıyorum. O oradan <laughs> yükleniyor, araba oradan yükleniyor. Çözümü bulamadık. Uğraş Allah uğraş, uğraş Allah uğraş. Sonunda baktık bu iş böyle olmayacak. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Dedik ki satayım bu arabanın altına bir şekilde su vuralım. Nasıl vuracağız? Birimiz dedik ki lifte arabayı koyalım, kaldıralım. Birimiz içine otursun, altından suyu vuralım usta. Altından suyu vurunca nereden geldiğini illaki göreceğiz. Çünkü üstünden gelebilecek bir yer kalmadı. Fitil mitil hepsi yeni. Alttan suyu vuruyoruz. Neyse arkadan başladı. Birimiz içinde koltuklar komple kaldırdık. Nereden su geliyor? Oradan geliyor mu? Buradan geliyor mu? Biri alttan su tutuyor, diğeri diyor ki yukarıda daha su gelmedi. Öbürü ona bağırıyor. Ortalık oldu 56. Neyse ora bura şura derken usta sonunda ön tarafa geldi. Yukarıdan sesi duyduk. Sanki var ya yani 40 yıllık kaybettiğimiz evladımızın sesini duyduk. Su geliyor dendi, bir mutluluktan havalara uçacağız aşağıda. Düğün, bayram, şenlik. Nereden su geliyor usta? Şuradan su geliyor. Taban halısının dip kısmından, pedalların arkasının oradan gelmeye başladı dedi. Oraya bakıyor, buraya bakıyor. Tam olarak nereden geliyor? Şuradan mı geliyor? Buradan mı geliyor? Bir kuruladık. Arabayı indirdik. Her yerini kuruladık. Bir daha kaldırdık. Bir daha su bastık. Nereden geliyor? Nereden geliyor onu anlayacağız. Sonunda gördük. Koyduğumun şeyinde de bir görsen kılcal, incecik, çatlak. Bu arabayı bana aldıran, arabadan çok iyi anladığını iddia eden büyüklerim bu arabanın bana hasar kaydını neyi bile sorgulatmadı. Araba şöyle temiz, böyle temiz, öyle aldık. Usta dedim ki bu işte bir sıkıntı var ama yeri çözdük. Tamam dedik, hani bunu çözdük. Neyse yavru, orayı bir güzel artık öyle bir çekomastik, üstüne pütür, üstüne çekomastik, üstüne pütür. Suyu oksijen, hidrojen gaz olarak gelsin geçemez ama. Öyle döşedik orayı, sıvadık. Her şey çok güzel, indirdik, suyu vuruyoruz. Geçen yok. Hiçbir sıkıntı yok. Her yerini kuruladık, tertemiz ettik. Ama bu iş aklımıza takıldı. Arabadan gönlümüzde geçti zaten. Yansa gözümüzde değil araba. Bu işte ne var, nesi var, ne var, nesi var. O zamanlar bu hasar kayıtları yeni yeni sorgulanıyor. Bu bizim büyükler böyle bir olaydan bize hiç ayıktırmıyor. Öğrendik, neyse dedik ki şunu bir hasar kaydını sorgula. Lan hasar kaydını sorguladı. Arabada 7000 lira hasar kaydı var.
Arabanın üstte bir şey yok. Tamam. Üst gayet güzel, hatasız. Ama arabayı alttan vurmuşlar. Yaptırmışlar. Elavusu yaptırmışlar. Hasar kaydı oradan çıkıyor. Tamam dedik usta, bu arabanın mevzusunu çöz. Bunun ipneliği burada. Hemen dedik ilanı abi. Sat. Sat, hiç gözümüzde değil yani. Koyduk ilana. Neyse velhasıl kelam onu derken bu derken bir iki kişi geldi gitti falan. En son bir kardeşimiz geldi. Dedik ki usta böyle böyle biz bu arabayı aldık. Başımıza böyle bir iş geldi. Sıkıntısı buradanmış. Bak gel lifte de kaldırak sana da göstererek. Bunun sorunu buradan. Ha biz çözdük sorunu. Ama böyle böyle zaten bir hasar kaydı var. Hoşuna gider, aklına yatarsa mal budur. Neyse o kardeşimiz de beğendi. O arabayı aldık verdik. O arabayı öylelikle verdik gönderdik. Ondan da kurtulmuş olduk. Bu da bizim bir anı defterimize işlenmiş bir şey oldu. Böyle böyle tecrübelerle öğrenmeye devam ettik ki daha neler neler var. Allah belasını vermesin, ne arabalar var da anlatmaya kalksak. Bunları da böyle ara ara videolarda ekleriz. Eğer arkadaşlar hoşunuza giderse böyle anlatmalarda, böyle arabalarla ilgili olaylarda hem olmadık işte çözülmedik bir arızaları falan da böylelikle işte insan tecrübe ederek öğrenmiş oluyor. Yani böyle bir anı paylaştık, güldük geçtik modunda videolarda olabilir. Yorumlarda beğenirseniz bunu belirtebilirsiniz. Bu da böyle bir anımız olsun. Abone olmayı, <laughs> klasik oraya geleyim. Abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmuyoruz. Ona göre de yorumlarda buluşuyoruz. Zaten bana ulaşmak çok kolay biliyorsunuz. Ben her yerden her şekilde hepinize cevap veriyorum. 7/24 online'ım. Ben bu işten para kazanmayı kafaya koymuş bir adamım. Gayet güzel bir ivmeyle de zaten yükselmeye devam ediyoruz. Devam da edeceğiz inşallah. İşiniz gücünüz rast gelsin. Görüşmek üzere yeni videolarda.